Evet bacılarım, şöyle salatalık turşularımı da kurdum. Biz kurma diyor ya. Şöyle yakından göstereyim telefonumu sallamadan. Şöyle küçük küçük salatalıktan iki kavanoz, yani yarımşar kiloluk kavanozlarından iki tane turşu kurdum. Şuraya şöyle bir tane havlu vardı. Mutfakta kullandığım havlu bu. Bu mutfak havlusu. Burada kullanıyorum bunu. Şöyle iki tane yarımşar kiloluk kornişon salatalık turşusu kurdum. Ondan sonra biraz yukarıya çıkarttım işte salatalıktan. Bunlar da yeni kurduğum turşular. Bunları nasıl kurdunuz, kurdun Rabia diye sorarsanız. Bu sefer nasıl yaptım biliyor musunuz? Anlatayım. Beni tamamen dinleyen var mı yok mu bilmiyorum da. İnşallah tamamen dinlersiniz videolarımı. Salatalıklarımı güzelce aldım, doğradım. Şey doğradım demesim, şu ön kısımlarını arka kısımlarını kestim. Kavanozları yerleştirdim. İki diş sarımsak sadece var. İçinde ne kadar az olduğu da görünüyor zaten. İki diş şuradan görünüyor ya. Bu doğranmış hali. Şöyle kenarlarında da var. İki diş sarımsak. Ondan sonra e, bir çay bardağı, bir çay bardağı bile değil, bir çay bardağının yarısında sirke, bir yemek kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı da tuz da tam full dolu değil. Yarım tuz. Ondan sonra suyu kaynattım iyice lazım. Kaynayan suyu döktüm.
Sıkı sıkı ağızlarını kapattım. Baktım kaynar su daha biraz daha var. Suyu çok kaynatmışsın. Tencereyle kaynattım bu sefer. Tencerenin içine, kaynayan suyun içine şöyle koydum bunları da. beş dakika öyle kaynattım. Hepsini değil. Şu büyükler zaten sığmıyor tencereye. Şu dört taneyi öyle yaptım. Yani bunların biraz daha ömrünü uzatmak için yaptım. Mesela yazın salatalık altıncı ayda falan oluyor ya burada. Salatalıklar olana kadar bunlar anca o zamana kadar dursun diye ömrünü uzatmak için böyle kaynar suya koydum. Yani vakumladım. Bunları böyle yaptım. Ondan sonra geçen hafta bir kilo kirazından bir kilo da şeftali aldıydım eve. Çocuklar yemedi. Biz de hastaneye koptur, ora koptur, bura koptur. Ben de hiç ellemedim. Baktım çürüyecek. Bunları hemen ne ettim? İyice ağzımı doğradım. iki yemek kaşığı da şeker koydum. Kavunu kaynayan, kaynayan, kavunu kaynayan suyun içine hemen koydum. on dakika kaynattım bunu da. İsraf olmasın diye. Yemeyince ne yapacağım? Şeftali aslında çok güzel tadı var da şeftalinin e, da şeftali çok güzel aslında da şeftalinin şişi yokmuş, böyle şekerimsi yoğmuş. Şekersiz sanki tatsız gibi geldi. Kompost ne olur? Zaten şeker attığımız için hemen doğradım, kaynattım. Bunu da böyle yaptım. İki tane. Bu sene hiç kompost neyim yapmadım yemezler diye. Bahçeden gittim erinmeden, yorulmadan biberlerden topladım şöyle. Arnavut biberi bunlar. Zehir gibi acı. Küçüklerini seçtim. Bunlar küçükleri. Büyüklerini de ipe düzdüm. Onları da toz biber, pul biber yapacağım. Evimizde hiç kalmadı toz biberimiz, pul biberimiz. Olmayınca aranıyor. Satın almıyor. Biz biliyorsunuz köy yerinde yaşayıp da toz bibere, pul bibere de para vermek olmuyor. Koca bahçe bağ ekiyorsun. O yüzden biz salçamızı almazdık, toz biber almazdık, pul biber almazdık. Şimdiye kadar almazdık ama şimdiden sonra bilmiyorum. Hani Rabiş niye öyle konuştun derseniz bahçemiz vardı, kullanıyorduk. Hep ekiyordum, dikiyordum. Şimdi su yok, bilmiyorum ekecek mi, ekmeyecek mi, hiçbir fikrim yok. Su olmayınca nasıl ekeceksin? O yüzden bunlar artık idareli kullanacak. Toz biberi, pul biberi derin dondurucuya koyacak, azar azar kullanacak birkaç sene. Şöyle ufak ufak çok güzel. Yumuşacık bir de. Benim bahçedeki biberlerim bunlar. Diğer ipe dizdiğimi de göstereceğim. Onları da ipe dizdim. Dışarıda oturuyorduk. Dışarıya çıkarttım hemen. Nuriye abla şöyle hazırladı elime. Şöyle şöyle bir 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 bir. Ben de dışarıda hemen ipe düzdüm. Onlar kızarsın diye dışarıya sereceğim tele. Asacağım. <laughs> Çamaşır sereceğim sanki asacağım. Onu da bir göstereyim size haydi. Bu da bir boya kovası dolusu Arnavut biberi. Ha, nereden ucundan tutsam da göstersem acaba size. Şöyle ipleri şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, şöyle bazısı kızarmış zaten. Buraya da yanımda çamaşır sepeti de var. Çamaşır serdik geldik. Şöyle bacılarım. Bu Arnavut biberi zehir gibi acı. Şöyle kurursa inşallah. Bunlar hepsi ipe dizili. Diğerleri ipleri uçlarında sallanıyor. Bunları hallettim. Yıkayıp ne etmedim. Zaten dışarıda duracağı için yeniden toz oluyor. Bu olduktan sonra, kuruduktan sonra bir suya tutup çekeceğim. Bir günde öyle tutar, duracağım, durutacağım yani tozu gitsin diye. Ondan sonra çektirip geleceğim inşallah. Bunu asacağım şimdi de dışarıya çamaşır serdim tele. Bilmiyorum nereye asacağım, daha hiçbir fikrim de yok. Bunu hazırladım böylece. Bu şimdi hazır. Emek veriyor tabii ki. İnşallah Allah'ım hepimizin emeklerini yağlı etsin. Emeklerimizin karşılığını almayı nasip etsin. Biberi de gösterdikten sonra şunu da göstereyim. Bu sene hiç bu biberden olmadı. Her sene çok oluyordu. Şöyle içinden seçtim. Şu kadar da bu biberden var. Bilmiyorum ne yapacağım. İçine karıştırmadım. Bunun rengi bir ayrı, bunun rengi bir ayrı. Hem de bunun tadı da bir ayrı. Ondan sonra görünüşü de bir ayrı. Erinmeden seçtim de küçücük bir kavanoz lazım. Küçük küçük kavanozlardan lazım. Onlardan da yok. Küçük kavanoz alacak yer. Bunlar da böyle idaretenlik. Biraz daha şey derse bunu dolaba koyayım. Biraz daha olursa bahçede birkaç gün içinde küçük kavanoz bulacağım. Aslında var şöyle bir kavanozumuz. Şöyle kahve koyduğum bir kavanoz var. Bunun içine koyayım bari. Alır mı almaz mı bilmiyorum, deneyeceğim. Şunu da sarımsağını soyayım hemen. Bunu da turşusunu kuruyum. Bunun üzerine de kaynar su dökeceğim bu sefer. Güneş turşularımın yanına koyayım, nasıl olacak bakalım bakalım. Vallahi diyeceksiniz Rabi işiniz gücünüz turşu mu diye. Ne yapacak bacılarım, mecburen satmadığımıza göre yani mecbur değerlendirmemiz lazım. Eşinin, dostuna, konuyla, komşuna yiyor. İyi oluyor. Geçen seneki turşularım vardı üç dört kavanoz. Komşumuza verdim. Nasıl sevindi. Allah razı olsun diyor. Nasıl iyiymiş, nasıl iyiymiş diyor. Böyle iki üç sene de yemezik. İsteyen oldu mu da veriyor. Ben seviyorum öyle. İnsanları boş döndürmek de iyi bir şey. Şimdi de bahçeme geldim. Domates toplayacağım. Şöyle kova getirdim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şunlar evde kızarsın biraz da. Melemenlik yapacağım. Ama maşallah bakın hele. Bunlar biraz goylu topluyor ki evde kızarsın.
Burada inşaat yapılıyor. İnşaatçılar gelmeden işimi göreyim, evime gireyim diye erkenden geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha ilk defa toplayayım. Yeni yeni kızardı. Allah düştü herhalde bir tanesi. Heh. Şöyle bunları toplayayım. Tam iyi bir kıpkırmızı olduğu zaman melemenlik yapacağım. Biberlerim de var bahçede. Biraz da yeşil biber düzdüm ipe. Ben bahçeden geldim, domateslerimi topladım. Şuraları yıkayayım şöyle. Kapının önünü. Pasak ne örüyor? Bakın hele. Her yer toz toprak. Şöyle yıkayayım da süpürüvereyim yüzünden. Şöyle domateslerimi de göstereyim. on on beş kadar salatalık varmış, onu aldım. Domatesleri de iki kovaya yakın. Şu küçük kova da iki kovaya yakın. Bunlar evde bir kızarsın. Ondan sonra hemen melemenlik yapacağım. Yani rabiş kırmızıya dirseniz bile biraz daha kızarması lazım. Çok kırmızı olunca iyi tatlı olur. Bu hafif eşkimsi olur daha. Şöyle. Çocuklar uyurken ay çocuklar ayakkabılara değecek. Şöyle bahçeden geldim. Hortumumu da açtım. Şu kapının önünden yıkıyorum. Şöyle domateslerimi topladım. on on beş kadar salatalık varmış. Onu aldım. Domatesleri iyi bir kızarması lazım. İleğinin içine koyayım. Üstüne de bir sofra sereyim. İyi bir kızarsın. Şöyle şuralar acayip pis olmuş. Buraları bir süpüreyim. Şöyle su tutayım da bir. Ayaklarımı neyimi yıkadım. Ayaklarım çamur oldu. Şöyle oraların altı süpürülecek. Suyu israf etmeyelim. Şöyle yüzünden alayım. Hemen bir süpürgeyle çalıvereyim. Güzel turşuları. Hemen çeşmemizi kapatayım.
Çeşmeyi bahçeye vereceğim. Salatalık sulanacak. Hemen şöyle hortumun ucunu alayım. Salatalığımız sulansın. Şöyle şunu da Behlül buradan bağladı. Aman. Boyum da yetişmedi. Bu böyle buradan akıyor. Salatalık sulansın. Açayım çeşmeyi de. Bir de size biberlerimi göstereyim bacılarım. Dün topladım bunu da. Bahçemizden Arnavut biberi. Annem, kuzum, acıktın mı? Çamaşırları serer gibi böyle tele serdim. Nerede güneş var oraya çekiyorum. Yağmur yaş neyim de gelirse hemen alacağım. Hacı Emin bir yanına gitmemiş daha erken ya. Arabası burada duruyor. Erkenden kalkar gider. Ekmek almaya gider. Bir şeyler alır. Ne anam ne? Annem acıkmış herhalde kedi. Annesi artık bunu emzirmiyor. Akşam biraz rüzgar esti. Rüzgar esince de şöyle bahçedeki kullanmadığım bahçe var ya. Oradaki gazelleri buraya getirmiş. Buralar hep süpürülecek. Heh. Bir emsin kızım, bir emsin yaz. Emeyim diye yalvarıyor. O da emzittirmiyor. Artık öyle. Büyüdü ya ondan ben de onlara süt veriyorum. Yavruya süt istiyor. Annesi emzirmeyince ne örecek? Bu biberleri toz biber, pul biber yapacağım inşallah. Acı zehir gibi. Ağaç gibi de sert. Öyle sert ki. Taş gibi aynı. Tazelerini turşu yaptım biliyorsunuz. Bunlar da sert olanlar. Şöyle resim çekeyim ekranıma koyayım. Bugün günlerden pazar. Videomu izleyin inşallah. Atlamadan izleyin reklamlarımı da. beş sıra bir, iki, yani ben beş biliyorum herhalde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sıraymış. O zaman eve gireyim, bir kahvaltımı neyimi yapayım, çocukları uyandırayım. Kedilerin karnını doyurayım. Gel. Pis, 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 pis. Ben şu yavruya bir süt vereyim. Diğerine de maması var, mama vereyim. Gel kızım gel. Yazık nasıl çabalıyor. Emim diye. He, emzirmiyor mu? Ne mi? Anam. He. Emzirmiyor ne mi? Gel bakayım gel. Gel. Gel hele. Şşt. Gel. Gel kız. Heh.
Altına altına giriyor. Gündüz bir görseydiniz. O da ısırmaya çalışıyor. Annesi de boğmaya çalışıyor. Git diyor ya, yeter gayrı evimden diyor. Ben buna bir süt getireyim. Evde azıcık süt vardı, onu vereyim. Şu koca dana da mama yesin. Kuru maması var onun. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Biz gidelim kahvaltımızı yapalım. Allah'a emanet olun. Görüşürük inşallah. En güzel emanetsiniz. Tekrardan selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü günlerden temizlik günü. Şöyle boş patlaklarımızı buraya koyduk. Şişe aslında ama biz patlak diyor. Suyu çarşıdaki arıtma sudan içiyor. Bunlar doldurulacak boş. Ondan sonra bir tane çamaşır suyu aldım geldim şöyle. Şöyle indirime girmiş altmış iki liraya dört kilo. Onu aldım geldim. Halıyı şöyle topladık. Şöyle şuralarda şöyle göstereyim. Pencereler, kapılar açık olduğu için o kadar çok toz oluyor ki. Bacılarım pek toz oluyor. Anlatamam. Aşırı derecede toz var. Şöyle makineyle çektirdik. Ondan sonra aman makineyle çektirdik. Bir de silelim dedim Emine'ye. Halıları kaldırdım. Eminem halıları topladı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim iş, iş gördüğü iş orada kalsın. Şöyle kapının arkasına da bunlar ne diye sorarsanız ben size bunları da söyleyeyim. Bunları yer, evimizde yer olmadığı için, katık damımız olmadığı için bunları buraya koyuyor. Şöyle üstteki pilavlık bulgur, şu alttaki e, köftelik bulgur, iki şinik bu, iki şinik de bu. Şu da tuz, bir torba tuz, fasulye. Malzemelerimizi kapının arkaya koyuyorum mecburen, yerimiz yok. Şöyle tertemiz edelim Emine'yle. Buralar hep silinecek. Şuralar şöyle. <laughs> Emoş. Ekmek paraları halının altından çıkmış. Şeyden, çarşıdan pazardan geldik bozuk paralar böyle atıyorum bazen buralara. Bazen kayrağı biriktiriyor. Anne ben biriktireceğim diyor. Kum, bir zaman kumbara al dedim. Kumbarayı da biraz parayı dolunca kumbarayı patlattınız mı Emoş? Kestiniz mi? Kırdık. Kırdınız. İyi yapmışsınız. Kumbara da olmadığı için böyle buralarda duruyor bozuk bozuk. Şöyle evler temizlenecek bacılarım. Evimizin hali pasaklı hali. Sonra da temiz halini gösteririz inşallah. O zaman bize kolay gelsin. İşe başlayalım biz. Bir an önce toparlayalım. Şöyle tozdan topraktan bir kurtaralım. Çok toz oluyor.
Her yanımız toz. Niye toz oluyor? Çünkü kapımızın önünden şey geçti. Doğalgaz geçti. Doğalgaz geçince her yerini kazık kazık kazdılar. Evimizin karşısında, hemen oturduğumuz evin karşısında bir tane ev vardı. Eski ev. Onu yıktı kepçe. Onun tozu. Ondan sonra yeniden oraya ev başlattılar. Kepçeler çalışıyor. Hemen yakın zaten bize. Karşı karşıya şöyle. Burayı da göstereyim. Buranın tozu, toprağı, pencereyi kapıyı açamaz hale geldik. Şöyle inşaat var. Tozları, yolları görüyorsunuz. Her yanımız bitti. Yol berbat. O yüzden pencereleri açma, hemen tozlar geliyor. Hemen hemen hemen. O yüzden biz işlerimizi güçlerimizi görelim. Şöyle toparlayalım, silelim, süpürelim. Ondan sonra bir de temiz halini göstereyim.
Ben ev çektirdim.
Çektirdi, silecek ve yerleştirecek.
Tamam.
Şu patlaklar gidecek şeye. Boşalttığımız buraya koyuyor. Buradan el arabasına koyalım da bir su getirelim onlarla.
Makara mı koyayım?
Bunları el arabasına götürüyor. Suyumuzu öyle getiriyor. Hava ısınmadan bir an önce sularımızı getirelim. Dolabımıza da koyalım. Soğuk soğuk içelim. Bize kolay gelsin bacılarım. Şimdi yeni akşam ezanı okundu. Hava karardı. Annem gel. Bahçeye su vermeye gidiyor. Aman.
Video mu çekiyorsun?
Hey annem, video çekeceğim de pek karardı hava. Şurada lamba vardı ya. Ne? Evet bacılarım. Akşam oldu, hava karardı. Akşam ezanı okundu. Biz Kayra'yla bahçeye geldik. Niye bahçeye geldik? Su açacak, sabaha kadar akıyor çeşmenin suyu. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Biberler hemen susamış.
Niye geldik biz?
Annem niye geldik? Bahçenin o dinamanın hortumunu getir bakayım bir. Nereye koydum ki la dinamanın hortumunu Kayra? Dinamanın hortumunu getir gel. Biliyorsun dinamanın hortumuna bahçenin çeşmenin suyunu takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yağış geleceğim herhalde. Soğanlar da sökülecek. Sizin kafanızda döndürmeyeyim anam. Ben şuradan önünü açayım şeyinin. Biberin. Bismillahirrahmanirrahim. Kayra şuraya koy annem hortumu tam. Şu telizi şuraya koy. Getir maydanozunu hem çiğneme. Suyu baban açacak şeyden. Çeşmenin suyunu açacak. Sen koy aslanım. Hah. Şu kırığı da düzelt, orada kırık var bak. Hah.
Böyle.
O kırığı düzelt paşam. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çeşmeyi açınca bibere gitsin. Ben şuraların önünü kapatayım. Biberinkini açayım şöyle. Karanlıkta siz göremiyorsunuz. Neyse bacılarım. O zaman ben açayım şuraları. Şöyle Behlül bağladı bunu buraya. Hortumu. Ablanın biri demişmiş, Rabiş bağlayın onu lastiğine diye. Biz de bağladık. Şöyle yukarıya bağlamış onu da. Ne öğrenelim hanım, havalar serinleyene kadar sulayacak yar.
Biberi aksın bugün. Sabaha kadar akacak. Yarın da birine. Şimdi biz dolanmaya gidiyor yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Benimkiler önde. Behlül, Emine, Kayra. Anam bu nasıl bulanıklaştı. Onlar önden yürüyor. Ben de hemen peşlerine takılayım karanlıkta. Beni bekleyin.